Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ömer Öztürk kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf Ensar ve bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars videosu çekiyoruz. Dünkü video gibi yine açılmadı. Yani açıldı açıldı açıldı, tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Dünkü videoda söylemiştim, iki tane video çekeceğim demiştim ama maalesef iki videoya zamanım kalmadı arkadaşlar. Ancak ben bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Jackson, John, Travolta falan, neyse. Hiper şarj zamanı. Dükkana bir bakalım arkadaşlar. Bu için hiper şarj koleksiyon paketlerini şimdi alabilirsin. Hani hiper şarj? Ha, şunlar mı? Koleksiyon paketi bul. Maksimum seviye oluyor. Hiper şarj çelikten. Hiper şarj ne ya? Colt'ta da var. Benim Colt'um zaten çok iyi. Evet, bunu da atalım gitsin. Şurayı da kapatalım. Jackson maalesef olmaz. Videodayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dakikamız kaç? 1 dakika 30 saniye olmuş. Hemen vakit kaybetmeden maça giriyoruz arkadaşlar. Jackson 49 beni çağırıp durma. Vallahi seni döverim ha. Bak çağırma beni geri zekalı ya. Evet. Evet, yeni karakterle oynuyoruz şu anda. Hiper şarjlı. Güzel, ismi neydi lan bunu? Glow mu neydi? Lan ne diyorum ben? Evet. Bunu ben çoğu kez oynamıştım arkadaşlar. Direkt hemencik bir daha çıktık. Çıktı, güzel. Hayır. Jackie çıktı. Çık git lan buradan. Hayır. Bu kim anasını? Ya of, yine yenileceğiz ya. Bekleyin oğlum siz. Aksesuarımı daha biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Çok iyi. Nice. Onu da alsana ya. Şöyle saldıralım azıcık. Ay, ateş ediyor. Hoppa. Hayır. Aksesuarım boşa gitti. Hayır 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 hayır. Öldüm ya. Alın onu. Heh, elmasları alın bari ya. Ha, hiper şarjım dolmuş.
Jackie, istediğiniz gelin oğlum. İstediğiniz gibi gelin lan. Arkadaşlar bunu da göstereyim. Ha. Ya Allah kahretsin ya. Adam yanıyor arkadaşlar. Evet. Yok. Ya of ya salak. Maç bitiyorduk. Hızlıca bitirelim şu maçı da arkadaşlar. Hadi ya bitsin ya. Zaten öleceksiniz. Zaten yenildiniz. Bir de yeniyorlarmış var ya. <laughs> Yenemezler. Evet devam ediyoruz. Evet bir şey açıyorduk. Evet geldi arkadaşlar ve basıyorum. Hop. Evet hiçbir şey çıkmaz çünkü ben biliyordum. O yüzden böyle yaptım arkadaşlar. Evet gelsin. Maça direkt giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine kendi diğer maçta olan karakterimle geldim. Neydi ismi ya? Yeni karakter var ya. Heh. Sarı komutan yazan yerde var arkadaşlar. Yeni karakterle birlikte oynuyoruz. Kafası biraz Rico'ya benziyor ama. Taktiksel oynayacaksın abi. Ver Jackie'ye. Canı çok fazla. Hayır işte onu tahmin edemedim. Neyse alır şeyle. Alamadı bile. İyi ya neyse. Öl. Geber. Ölmedi. Haha. Bunu kırabildiğimi bilmiyordum. Yendik artık, yendik ya hadi. Bul var. Atarlar herhalde. Ben de dans edeyim. Attılar. Evet. Leon adındaki kişi yine ben aksesuarı pek kullanamıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bitti. <laughs> Evet. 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 Hemen maça giriyorum. Evet arkadaşlar bugün de şimdi yani şimdiki maçta Spike ile de oldum. Spike gerçekten de çok iyi ya. Benim bir tane daha hesabım var arkadaşlar. Orada var. Spike gerçekten de çok beğendiğim birisi. Yıldız gücü ne? Dönmeli mi? Yok dönmeli değilmiş. Evet. Şöyle ben güzel oynuyorum bu arada. Güzel oynuyorum dedim. Colt alıyordu az kala beni. Oğlum siz kimi alıyorsunuz lan? Haha ne oldu? Geriye de kaçamaz.
Ölüyorum ya. Ne vuruyorlar anasını? Hayır hayır. Aa, ölmedim. Tam ya, aldık. Maalesef arkadaşlar ultiye bakıyordum. Yam. Öldük. Hayır, ölmedik. Yenilmeyeceğim. Yenilmeyeceğim. Derken ölüyorum. Aa, 1000 can alıyorum. Colt arkadaşlar güzel oynuyor. Colt'u ben de güzel oynuyorum. Aynı bu kişi kadar güzel oynayabiliyorum. Ama neyse. Ha, hiper şarjım dolmuş. Bu arada arkadaşlar şu aksesuarın 4 tane var. Hiper şarj hiçbir işe yaramadı desem yalan olur. Ultiye basma sakın. Geri zekalı. <laughs> Bu çok güzel ya. Topu uzaklaştır. Allah seni, öldük yine, yenildik. Of ya. Zeki ya. Yenildik yine. Geri zekalı. Onu birazcık yavaşlattım. Alırsın onu. Evet. Yine de gol attık. Güzel. Güzel güzel. Bas bunu, bas bunu. İşte bu. Gel buraya. Aldık seni. Gol. Güzel. Tua Madre. Hemen giriyorum. Yeniden maça giriyorum arkadaşlar. Evet. Bu sefer de Shelly ile dolduk. Yani doğduk. Arkadaşlar videoyu da 10 dakikalık bitireceğim. Bu son videomuz olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi hiç like atmıyorsunuz. Şu anda çok üzülüyorum bu arada. Heh, geldi yine bizimki. Ne oldu? Beni mi öldüreceksiniz? Sen kimi öldürdüğünün farkında mısın oğlum? Hayır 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 hayır. Hayır. Oo, alamadım. Alamadım. Alamadım ya. Of. Zeki. Gel bakalım. Ay, hiper şarj da olmuştu. O boşa gitti desenize.
Hayır ya, of, yeniliyorum yine. Yani yeniliyorum derken yeniliyoruz. Shelly var ya, bir boka yaramıyorsun oğlum sen. Gelme, boşuna gelme ya, of. Kaybettik. Hiçbir şansımız yok anasının. Hiç kazanamıyoruz. Gelsene Jackie, gel gel gel. Heh, Jackie. Gel gel gel. Biz yeniyoruz. Bu arada bir tane de ulti atmak istedim. <laughs> İki tane attım. Güzel. Evet. Yara bandı da vardı burada. Dakikamız kaç? Evet, 10 dakika olmuş. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum sizinle birlikte. Hiçbir şey çıkmadı yine, karakter falan. Hiçbir şey çıkmadı. Bu sefer de Mortis'le bitirelim. Mortis'in hangi kostümüyle bitirelim? Bugün bundan bitirelim. Yarın da Serseri Mortis'le bitiririz, değil mi arkadaşlar? Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Neydi lan? <laughs> Yine bir şey diyecektim. Heh. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bir sonraki bölümü kaçırmayın.